Evet, Eylül ayı İkizler Burcu için genel enerjilerine bakacağız. Kariyer ve aşk enerjileri daha sonra paylaşılacak. Burcu, Yükseleni, Ay Burcu veya Kuzey Ay düğümü İkizler olanlar için geçerli bir açılımdır. İlahi dişi, manyetik alıcı güç, kartal birleşme, para prensesi, tying the knot, ay kartı, para üçlüsü ve kılıçası. Evet, eğer ki aşk konularında, ilişki konularında, sevgi konularında bağ kurmak gibi durumlar beklentilerindeyseniz biraz bekleme vaktiniz, birleşme zamanı gelecek. Yani sizin burada alıcı pozisyona geçmeniz gerekiyor. Yeterince emek vermişsiniz, yeterince yapmanız gerekeni yapmışsınız ve biraz bekle diyor size. Bağ kurulacak, evet. Ama siz bağ kurmaktan da korkuyor gibi çıktınız aynı zamanda. İş konularında da birazcık böyle ürkmüş bakıyorsunuz çalıştığınız işe. Belki sizi rahatsız eden bir şey var iş yerinde, belki dedikodular var ya da işte işini kaybetme gibi durumları, paranın ödenmemesi gibi durumlar. Bunlara aslında çözüm gelecek bu ay gibi gözüküyor. Yani endişelerinizi bir kenara bırakacağınız zaman gelecekmiş ve biraz da bu endişeleri nasıl çözeceğinizi bulacağınızı söyleyebilirim. Evet, para prensesi çıktı. Biraz dişi olmanız gereken zamandasınız. Dişi enerji alıcı güç demek. Düşünen, planlayan, oturan, sevgi veren, şefkat veren, kapsayan, içine alan demektir dişi enerji. Bu ay öyle bir enerjidesiniz. Böyle koşturmalarınız biraz azalacak, sakinlik gelecek, biraz rahatlama gelecek gibi gözüküyor. Eğer rahatlama gelmiyorsa, hareket sizi çok yoruyorsa oturup meditasyon yapmayı denemelisiniz ve yani aklınızdan geçen kötü düşünceleri dengelemeyi öğrenmeniz gerekiyor demektir. Eğer bir ilişkiniz varsa bu ay birazcık böyle evlensek nasıl olur, birlikte yaşasak nasıl olur gibi konular gündeme gelebilir. Birlikte tatile gidilebilir. Bunlar denenebilir. Ama siz yine bağ kurmaktan korkan tarafmış gibi gözüküyorsunuz. Mevcut ilişkinizde, eşinizle ilişkiniz içerisinde dişi taraf siz gibi gözüküyorsunuz ya da bu ay öyle olmalı. Yani birazcık da karşı tarafın bir şeyler yapmasını beklemek ya da ondan talep etmek, söylemek. Yani şunu şunu yapsan daha iyi olmaz mı? Ya da işte aile bütçesine şöyle katkıda bulunabilirsin ya da sen fazla harcama yapıyorsun, biraz da şöyle yapalım olmaz mı gibi arabuluculuk yapmak ve bazı konularda birleşmek, anlaşmak önemli. Bu arada aradığınız işi, sevgiliyi veya pozisyonu bulmak için de fırsatlarla dolu bir ay gibi gözüküyor. Sizi alıcı pozisyonuna illaki sokacak. Belki teklifler kendiliğinden gelecek. Belki sen oturduğun yerde bir düzen tutturduğun için teklifler, iş teklifleri, aşk teklifleri kendiliğinden geliyor olacak. Özellikle iş konularında çok büyük endişelere girmeden çalışmaya devam etmek, birazcık da kendi yaratıcılığını katmak önemli gibi gözüküyor senin için sevgili ikizler. Evet, şifa olsun diyorum. Bir sonraki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.